Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slender The Arrival'ın ikinci bölümüyleyim. İlk videonun güzel olduğunu düşündüm. Slenderman'e devam ediyoruz arkadaşlar. Çok korkmuştum. Gerçekten çok gerici bir oyun. İsterseniz vakit kaybetmeden oyuna geçelim. Evet. Şöyle iğrenç, korkunç düzeyde, iğrenç derecede korkunç olan, evet, konuşamıyorum. <laughs> Slenderman'ımız yerden sizlerle birlikte devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar en son Ee, şu kağıtları buluyordum. Ee, dört tane beş tane falan bulmuştum galiba. Bakalım. Buralara gelmemiştim. Evet. Doğru ilerliyoruz galiba anlaşılan. Şunu alalım. Kağıtları alalım. Oyun süreciyle alakalı olabilirler. Evet, hızlıca devam edelim o zaman yolumuza. Bakalım nerelere gideceğiz, nerelere uğrayacağız. Çok ağır bir oyun aslında, hiç devam edesim yok. Ama beğenilebileceğini düşündüğüm için devam ediyorum. Arkadaşlar bu farklı bir araba bu arada. Bunun üzerinde bir kağıt var. Bir mi? Bilmiyorum. Bakalım. Bir diyor. Neyse. Diğerleri silinmiş demek ki ama farklı yerden devam ediyor. Onu fark ettim. Anlayacağız şimdi. Çok tırstırıcı bir havası var. Korkutuyor insanı arkadaşlar. Çok korkutuyor. Her tarafına bakıyorum işte şu <clears throat> konteynerden her tarafına bakacağım. Şu kağıtları hemen kolayca bulalım, bitirelim diye. Ya Allah aşkına Slender bir git, kafam karıştırıyorsun ya. O tarafta değil mi? Neyse biz işimize bakalım arkadaşlar. Hiç yavaşlamak yok. Önceki videoda dediğim gibi oh, şükürler olsun buldum. İnşallah başka vardır burada, bir tane daha vardır da. Biraz daha iyi hissederim kendimi hızlı aşamalar tamamladığım için. Ama yok. Evet, yok, hepsine baktım. O Slender'mış o ya valla. Şu, Allah. Ya bir git Allah aşkına, bir git ya. Direkt şu sesler direkt yükseldim, yükselttim arkadaşlar. Benim de titremem yükseliyor gerçekten. Buna emin olabilirsiniz. Ürperiyorum. Abi beni rahat bırakmayacak mı? Ben şu yolun üzerinden gitmem gerekiyor galiba. E başka Slenderman var anladık ama başka sürprizler olmasın. Bu gerçekten asıl korkunç olay bu arkadaşlar. Bildiğiniz bir şeyin değil de bilmediğiniz bir şeyin karşılaşmanız. Gerçekten korkunç. Aa, burada varmış şükür. Vallahi bunu görmesem, kaçırırsam salak gibi kalacağım ortada. Arkadaşlar şuradan devam edelim. Slenderman o tarafta çünkü gerçekten çok rahatsız oluyorum. Evet.
Evet, şükürler olsun. Şurada bir tane kağıt var. Dördüncü olacak. Evet, güzel. Hızla devam edelim. Hiç duraksama, yavaşlama yok. Şu şekilde. Yoruldu zaten karakter biraz. Önümüze çıktı. Şöyle yolumuzu kıralım, değiştirelim. Daha sonra şuraya doğru inip oradan ineceğim. Şu an gitmiş olması lazım. Gitti. Evet arkadaşlar, başka bir hışırtı var. Evet. Arkadaşlar Allah. Bu arada bu Slenderman, ay defol git, neredesin ya? Aa! Çok ürperiyorum, çok ürperiyorum. Yer değiştiriyor diyecektim. Slenderman yer değiştiriyor. Az önce burada diye oraya git oraya gitmemek yanlış bir hareket. Evet. Orada mı? Evet, orada. O zaman buraya gideceğim. Şimdi de burada, o zaman buraya gidiyoruz. İyi oldu. <laughs> Ay, titriyorum. İyi oldu. Neden? Çünkü zaten buraya gidecektim. Diğer taraf, arka tarafıma geçince abi şuralar önümüze çıkmasın da. Arkadaşlar bence buralarda da kağıt var ya, bilmiyorum. Hiç bakasım yok. Çok kurcalamak istemiyorum ama. Ama yok gibi gözüküyor ya. Olsaydı da görünürde olurdu diye düşünüyorum. Evet. Hızla devam edelim. Hızla devam edelim. Hız önemli. Önceki videoda dediğim gibi korku oyunlarında hız önemli. Yeter ki sürpriz çıkmasın. Sürprizler korkunçtur. Gerçek manada değil tabi korku oyununda. İşte bu dediğim gibi. Arkadaşlar altı oldu. Çok güzel. iki tane kaldı. Çok güzel. Şu tarafa gidiyordum ben en son ama. Planımı bozmayayım. Neyse şuradan çıkalım. Sanmıyorum başka bir kağıt burada olduğunu. Işığı kapatınca arkadaşlar hiçbir şey görmüyorum ya. Azıcık görüntü olsa hani ışık onu onu biraz çekiyor diye düşünsem ama düşünemem. Işık mecbur. Fenersiz gidemiyorsunuz. Yolunuz yok çünkü karanlık. Acaba dar açıyla gitsek şöyle. Hani daha az alan yayılıyor ya. Arkadaşlar farklı bir araç bulduk. Çok güzel. Jeep. İnşallah bunda da bir kağıt vardır ki bir tane. <gasps> Tam solumda. Sol arkada. Arkadaşlar aha çok güzel, çok güzel. Hadi bir tane kaldı. Allah, şu yolumu değiştirmem gerekiyor.
Gitsene artık Slenderman. Ya vallahi abi git artık ya. Yolumu şaşırdım hadi ya. Sinyal, anlaşılan şu sinyaller kesilene kadar yolumuzu değiştirmemiz gerekiyor. Hala şu sinyal seslerden duyuyorum. Gerçekten çok rahat. Ah, bakmayacağım, bakma sakın. Arkadaşlar unuttuğum bir şey var. Slenderman'e bakmayınca size zarar vermiyor. Yani an, anlayacağınız görüş açıma girince hemen yönümü değiştirmem gerektiğidir. Ha, hala çok ses var. Kulaklıkla oynamak ayrı bir dert ama kulaklık orijinal his verir. Şurada bir şey buldum. Şuraya gidelim. Buraya gelmiştim. Ah, çekil. Feneri kapatayım. Belki bir etkisi olur. İlla ki bir olması lazım. Hiçbir şey görmüyorum. Defol git ya. Bıktım artık senden. Arkadaşlar buldum demiştim ya. Ha, en başta bir ka- kağıtları sıfırlanması nedir? Ben en son kendimi bilerek öldürmüştüm. O yani. Abi yeter ki bir defol git Slender, hadi git ya. Gelme artık, git. İstemiyorum, git. Ama şeyler yerleri değişmiş. Oyundan girip çıkınca bir şeylerin değiştiğini fark ediyorsunuz. Kağıt var mı üstünde? Yok. Aynı araba, aynı yere geldim. Arkadaşlar inşallah bulabileceğimiz bir yerde çok uğraşmak istemiyorum çünkü bir tane kaldı. Aa, aa. Aa! Git. Defol git. Şuraya mı gitsem bile diyorum ama gereksiz ya. Şuraya gidelim. Yolumu da şaşırdım. Acaba o binada bir tane daha mı kağıt var bilmiyorum. Bir tane kaldı. Sadece bu, bunu tamamlarsam kendimi iyi hissedeceğim. Ne olacağını bileceğim çünkü direkt bölüm geçecek. Yani kurtulmak demek. Buradan kurtuluyorsunuz. Bir yere sürüklemeniz, yürümenizi, sürüklenmenize gerek yok. Evet, bizim sesimizmiş. Şu yoldan çıkınca ay yok be. Şimdi niye çıkmıyor o zaman? Garip garip sesler geliyor arkadaşlar. Öncesinde şuraya yürümemiştim. Burada ne var? Bir şey yok ya. Oraya yola çıkıyor herhalde. Nerede bilmiyorum ki. Bir şeyler olup duruyor. Heh, defol git. Ay geldi yine. Geldi yine, tipini sevdim. Aa! Ay! Şunun üzerinde kağıt yoktu. Ama şu tarafa gitmek istiyorum biraz.
Biraz yavaşlasak mı acaba? Yavaş yürümeyi de deneyelim. Arkadaşlar burası farklı mı? Aynı yer ya. Geldi yine tipini sevdiğim. Koş. Şu tarafa koş. Abi çok yo- yoğunlaştı. Hadi. Bir şey olacak. Lan tipini sevdiğim neredesin? Defol git artık. Arkadaşlar şuraya gideceğim. Aa! Aa! Oy. Git. Defol. Aha başka bir araba galiba. İnşallah başka bir arabadır. Yeter artık. Çok dolandık. Böyle dolanırsak aa daha dolanırız. Defol. Ha. Şuraya git. Ay bir git artık. Bir git ya. De git ya. Yine kafam üşümeye başladı. Ay. Devamlı dibinde bu ya. Bir gitmedi ya. Birazcık rahat bıraksan da kağıdı bulmaya fırsatım olsa. Biraz daha sağlıklı düşünebilsem. Arkadaşlar şurada farklı bir şey var sanki. Bir oraya gidelim. Abi vallahi bir git artık ya. Öleceğim şimdi, öleceğim. Vallahi öleceğim. Abi neredesin sen? Şimdi yanına kaç kere geldim. Bıktım artık. Abi demek ki bu beni burada bu çok rahatsız ediyor. Kesin buralarda bir şey kağıt var. Ah defol. Ay. Ah. Yeter artık. Yürümeye bırakma. Yürüme. Aşağı. Topuk. Abi son kağıt nerede? Hiç düşünemiyorum. Bilemiyorum. Çünkü harita diye bir şey yok. Çok karışık. Şu an aklımda bir şeyler kuruyorum ama arka tarafta yok yani. Kesin buralarda ya. Şuraya girelim. Çok uzatmayalım. Bu sefer burayı biraz daha dikkatli inceleyeceğim. Yavaş yavaş. Ve seri bir şekilde. Ve düzgün. Ne kadar düzenli olursam arada bir şey atlamamış olurum. Allah. Buraya geldi değil mi? Burada değil mi? Yok. İğrenç iğrenç sesler geliyor ya. Ya buralarda olma ihtimali yok yani ya. Görmüyorum ki. Tamam. Şuraya geçtik. Şuradan geldik galiba. Kafam da karışmıyor değil yani. Kapıda bulduk az önce. Buraya geçtik. Burası bitti, tamam. Aynı yer. Değil mi? Evet. Aynı yer. Buralarda kağıt yok.
Şurası aynı yere giriyor. Şuraya baktım. Buraya baktım. Şuraya bakmadım. Bu ne lan? Arkadaşlar orada bir biri mi vardı? <laughs> Vallahi birinin ayakları var herhalde. İçeride bir şey var. Aha. Aa! Lan! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Gebereceğim arkadaşlar. Vallahi gebereceğim. Oh, nasıl kız gibi çığlık attım. Çok kötü. İğrenç yaratık içeri girdi herhalde. Ne tarafa topuk yapsam bu tarafa. Ya bir de yet artık ya. Bütün video beni rahat bırakmadı. Bunu aldım artık. Ya abi bulamadım ya. Son kağıdı bulaydık. Defol git artık. Son kağıdı bulaydım iyiydi ama o tarafta da yoktur herhalde. Ay, çıldıracağım. Çıldıracağım. Geldin mi dayı? Neredesin sen yine? Ya şu kağıt şuralarda beliriverse ya. Niye bu kadar saklamak zorundaysınız ki? Hayır, kötü olan yolumu devamlı şaşmam gerekiyor. Abi şurada mı? İnşallah oradadır. Ya bir de yet artık ya. De yet ya. Vallahi de yet ya. Oğlum neredesin? Göremiyorum, göremiyorum. Aa, çok dibine gelmişim vallahi. Çok ürperdim ya. Geliyor. Aa, tam arkamda. Koşamıyorum da. Koşuyor muyum? Kapat ışığı. Arkadaşlar böyle giderse öleceğim. Aa, ah, öldüm mü? Öldüm sandım. Vallahi öldüm sandım. Hadi. Koş. Oha topuk. Allah, oha çok hızlı topuklama açtım. Lan defol git. Ha, öleceğim. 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 Çekil. Yolumu bulmaya çalışıyorum. Ya öldüm mü ya? Of çok çok ürperdim. Çok bunaldım. Ha. Ne oldu? Arkadaşlar. Ha. Güzel. Of, son kağıdı bulmak diye bir şey yoktu galiba. Oyun oyun böyle ilerletmişler. Neyse. Arkadaşlar. Şükürler olsun. Mutlu oldum biraz, bir dakika. Mavi yerlere bakalım. Of, neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Geldik gelelim. Ee, biraz mutlu olalım. Yeşile, şu ağacın renkteki detaylarına bakın. Doğaya bakın. <laughs> Doğanın sesini dinleyin, ben duymuyorum.
Gökyüzünün maviliğine bakın. E, bulutlara doğru beyazlaşmasına bakın. Ben daha fazla bakamayacağım. E, level geçtik. E, arkadaşlar devamı gelmesi istiyorsanız beğenmeyi ya da görüşlerinizi lütfen belirtmeyi, yorum atarak unutmayın. Güzel bir video oldu ama çok geriyor. Gerçekten çok geriyor. Çok bunaltıyor. E, devam, devam için sizlerden talep bekliyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.